Sonsuz enerji, bedava enerji. Sevgili izleyiciler, Dedemin Fikri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sonsuz enerji ve bedava enerjiden bahsedeceğim. Bedava enerji olur mu? Elbette olur. Yüce Allah biz kullarını yaratınca bizim de yaşamamızı kolaylaştırmak için dünyada bulunan canlı cansız bütün varlıkları bizim istifademize sunmuştur. Sonsuz enerji Allah'tan gelir. Güneş ışınları, ısı ve ışık enerjisi bedavadır. Dünyanın dönüşü, gece ve gündüzün meydana gelmesi, kutup ekseninin 23 derece kayık olması, mevsimlerin meydana gelmesi bedavadır. Dünya üzerinde en büyük enerji olan yer çekimi bedavadır. Bu enerjiden faydalanarak yukarıdan aşağı akan suyun kinetik enerjisini kullanırız. Yani yer çekimine bağlı olarak hidroelektrik santralleri kurarız ve elektrik elde ederiz. Rüzgar enerjisi bedavadır. Yel değirmeni kurarız, güç elde ederiz. İnternette gösterilen her videolara inanmayın. Siz sayın izleyicilerim, doğru bilgiye ulaşmak için elektrik konusunda Kaya Elektrik'i, Kerim Akarpat Bey'i, elektronik için Zafer Yıldız'ı ve doğru mu yanlış mı test edelim diyen Serdar Başkan'ı izleyin. Enerjinin salınım sakınım kanununda şöyle ifade edilir. Enerji yoktan var edilmez, vardan yok edilmez. Ancak bir başka enerjiye çevrilebilir. Bu çevrim sırasında bazı kayıplar olur. Bu çevrim en yüksek %98 randımanla transformatörler sayesinde olur. Şimdi deneyimize başlayalım. Elimize bir bobin alalım. Duran bir mıknatısın yanından hızlıca geçirelim. Ölçü aletinde bir değer görürsünüz. Veya bobin dursun. Mıknatısı bobinin yanından hızlıca geçirelim. Yine ölçü aletinde bir değer okursunuz. Bundan anlaşılacağı üzere elektrik sabit bir manyetik alan içerisinde hareket eden iletken üzerinde veya hareketli bir manyetik alan içerisinde duran iletken üzerinde meydana gelir. Yani iki elemandan birisi hareketli olmalıdır. Bizim deneyimimizde elektrik üretimi için dinamo kullanacağız. Dinamonun içinde sabit duran iki mıknatıs vardır. Dinamoyu şuradan gösterelim. Bizim deneyimimizde elektrik üretimi için dinamo kullanacağız. Dinamonun içinde sabit duran iki mıknatıs vardır. NS kutbunu oluşturur. İçinde dönen bobin, rotor, endivi üzerinde sargılar vardır. Yani bobinler vardır. Biz dinamoyu çevirince bobin üzerinde İndüklenen elektriği kömürler vasıtasıyla doğru akım şeklinde alırız. Şimdi bizim yaptığımız el çıkrığı ile ne kadar elektrik üretiyoruz bir bakalım. Yaptığımız bu el çıkrığına otomobillerde kullanılan cam indirme krikor motorunu kullandık. Unutmayın, DC motorlar aynı zamanda DC dinamo olarak da kullanılır. Bizim buradaki dinamomuzu el çıkrığı ile çevirdiğimizde istediğimiz devre ulaştıramadığımız için 3 volt ile 4 volt arası bir voltaj verdi. Bu voltajda 12 voltluk LED lambaları yakamadığımız için araya şurayı gösterelim. XL 6009 DC giriş DC çıkış doğru akım yükseltici kullandık. Ve o şekilde lambaları çalıştırdık. Yaptığımız bu deney başarı ile sonuçlandı. LED lambalarımız da gayet güzel ışık verdi. Yaptığımız bu deney küçük bir el şanzımanı veya uygun bir dinamo bağlantısı ile zorda kalınan durumlarda otomobil aküsünü bile şarj edebiliriz. Şimdi bunun devamı olarak aklımıza gelen başka bir deneyi uygulayacağız. Arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz yıllar önce almış olduğum şarjlı tornavidaydı. Bunun pilini içeriden çıkardık. Çünkü bunun pili ölmüştü. Biz bunu kullanamayız dedik. Aklımıza geldi. Elektrik üretimi için kullanılabilir mi diye biz bunun deneyini yapacağız. Şimdi ben bunun ucundaki takma bölümünü çıkartıyorum, ucunu. Bunun yerine evde tükenmez kalemlerden bir tanesini çıkardım. Bunun içine yerleştirmeye çalıştım. Böyle bir basit bir kol düzeneği ayarladım. Şimdi bu elektrik verir mi vermez mi diye kontrol edeceğiz. Ben bu içerisindeki pili çıkartıp bunun içerisindeki motoru uçlarına kabloyu bağladım. Ve otomobillerde kullanılan 21 wattlık lambayı taktım. Ben bununla şimdi deney yapacağım, çalıştıracağım. Fakat lambayı kapatalım, aydınlık ortam içerisinde belki lambanın yanışını göremeyebiliriz. Şimdi lambayı kapattık. Çeviriyorum. Şimdi birazcık kızarma oldu. Belki bu kızarmayı görüyorsunuzdur. Ben şimdi bu çevirme işini biraz daha profesyonelce yapmak için bu basit düzeneyi kaldırıyorum. Daha önce anlatmış olduğum şarjı bitmeyen şarjlı tornavidayı takıyorum bunun ucuna. Görüntü olarak ikisi de net gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Çeviriyorum.
Burada lambanın yandığını görüyorsunuz. Bu şarjlı tornavida aynı zamanda dinamo olarak da kullanılabiliyor. Bunu darda kaldığımız zaman eğer uygun bir planet şanzıman ve uygun bir düzenek yapılıp üretimi yapılırsa otomobilleri şarj etmek için de kullanılabilir. Otomobil akülerini. Siz sayın izleyicilerim ve demiryolcu kardeşlerim, lütfen kanalımıza abone olun. Ücretsizdir. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılar. Hoşça kalın.